Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni dersimize hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Medler bahsini işliyor idik. Birinci meddimiz olan meddi tabi ve ikinci meddimiz olan meddi muttasılı bitirdik. Şimdi sırada üçüncü meddimiz olan meddi munfasıla geldik. Munfasıl ayrı demek. Şimdi açıklamayı okuyunca daha iyi anlayacağız inşallah. Med harfinden sonra dik hemze gelirse bunlar ayrı kelimelerde bulundukları için meddi munfasıl olur ve dört elif miktarına kadar uzatılabilir veyahut da bir miktar kısaltılarak okunabilir. Yani ne diyor? Harfi medden sonra uzun hemze gelecek. Uzun hemze gelecek. Ama bu aynı kelimenin içinde değil, kendisinden sonra takip eden ikinci kelimenin içinde olacak. Yani başında olacak demek istiyor. Peki şimdi misallerimize geçtiğimiz zaman daha iyi anlayacağız inşallah. Evet. İnni e'lemü. Tekrar ediyorum. İnni e'lemü. Bakıyoruz. Nun harfinden sonra asarımız gelmiş. Harfi metimiz gelmiş. Y. Sonrasında kendisini takip eden ikinci diğer harfte ise uzun hemze gelmiş. Yalnız bunlar burası bir kelime, burası bir kelime olmak üzere ne yapmış? İki farklı kelimede gelmiş. İkinci kelimenin başında farklı kelimede gel, geldiği için ne olmuş? Meddi munfasıl olmuş arkadaşlar. Diğer misalimizi okuyacak olursak ve la entüm. Tekrar ediyorum. Ve la entüm. Bakıyoruz. Lam harfinden sonra harfi metimiz olan elif gelmiş ve kendisini takip eden harf ise uzun hemze, yani dik hemze gelmiş. Ama bu az önceki gibi ne olmuş? Ayrı kelimede. Bakınız burası bir kelime, burası bir kelime olarak okuyoruz. Ve kendisini takip eden kelimenin başında, yani ikinci kelimede geldiği için devamında lam harfi üzerinde meddi munfasıl meydana gelmiş oluyor. Bir tane daha okuyalım. İlla iblise, İlla iblise şeklinde okuyoruz. Bakıyoruz lam harfinden sonra harfi metimiz gelmiş. Bakın şurada lam harfi var. Burada elif var. Lam harfinden sonra harfi metimiz olan elif gelmiş. Ve kendisinden sonraki gelen kelimenin başında da, yani kendisinden sonraki gelen harfte elif e, dik hemze olduğu için ne yapıyoruz? Burada lam harfi üzerine meddi munfasılı uyguluyor ve dört elif miktarına kadar uzatarak okuyabiliyoruz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar e, Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.